Türkiye'nin ekonomik verimliliğine katkı sağlamak amacıyla kurduğumuz Daha İyi Bir Gelecek platformu yolculuğumuzda ikinci senemizi tamamladık. iki bin yirmi üç Temmuz ayında gerçekleştirdiğimiz lansmanda kamu, iş dünyası, uluslararası kuruluşlar, akademi ve sivil toplumdan paydaşların katılımıyla Türkiye Verim Araştırması raporu ve Türkiye Verim Haritası'nı tanıttık. Bu, ülkemizin verimlilik yolculuğunun ilk adımı oldu ve daha iyi bir geleceğe yolculuğumuz başladı. bin iki yüz kırk dokuz işletmeyle yapılan görüşmeler sonucunda hazırlanan bu raporla Türkiye'deki verimlilik algısını ve uygulamalarını ortaya koyduk. Bu çalışma, verimlilik odaklı geliştirilecek projelere zemin hazırladı. Gaziantep Ticaret Odası'nda gerçekleştirdiğimiz toplantıda kaynak verimliliği ve döngüsel ekonomide işbirliklerinin gücünün altını çizdik. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, E B R D, İDEMA ve diğer paydaşlarımızın katıldığı bu toplantıda deprem bölgesine yönelik projelerimizi değerlendirdik. Adana'da duyurulan R R D C Bölgesel Yeniden Yapılanma ve Kalkınma Merkezi, deprem bölgesindeki on bir ilin yeniden yapılanması ve kalkınmasına katkı sağlamak amacıyla kuruldu. Projenin tek özel sektör paydaşı olarak Hatay ve Kahramanmaraş'ta yirmi işletme ve kooperatife finansal destek sağladık. İşletmelerin verimlilik durumunu ve iyileştirme alanlarını belirlemeleri için Verim Karnesi projemizi başlattık. Verim Karnesi ile işletmeler performanslarını değerlendirerek belirledikleri alanlarda online eğitimlerle gelişim imkanı bulabiliyor. Mart ayında Ankara'da düzenlediğimiz çalıştayda kamu, iş dünyası, uluslararası kuruluşlar, akademi ve sivil toplumdan paydaşlarımızla bir araya gelerek önümüzdeki üç yılın stratejisini belirledik. Çalıştay sonrasında danışma kurulumuzun görüşleri doğrultusunda işletmelerin veriye dayalı karar alma mekanizmalarını geliştirmelerine yardımcı olmak için veri analitiğine odaklandık. Akademik kurulumuz büyük veri analitiği odağında işletmelere yönelik bir destek mekanizması üzerinde çalışmaya başladı. Paydaşlarımızla yapılan birebir görüşmelerle bu çalışmaları zenginleştirdik. Bu doğrultuda yıl sonunda gerçekleştirdiğimiz danışma kurulu toplantımızla yol haritamızı netleştirdik ve aksiyon planımızı hayata geçirmeye başladık. Daha İyi Bir Gelecek web sitesi üzerinden verim karnesi anketini dolduran işletmelerin gelişim alanlarına yönelik sunduğumuz çevrimiçi ücretsiz eğitim programlarımızın altyapısı İDEMA Learn'e taşınarak daha kullanıcı dostu bir deneyim sunduk. Daha İyi Bir Gelecek platformunun çalışmaları Bahçeşehir Üniversitesi'nde bahar döneminde seçmeli ders olarak müfredata girdi. Bahçeşehir Üniversitesi, Sifal İstanbul ve Birleşmiş Milletler Eğitim ve Araştırma Enstitüsü UNITAR işbirliğiyle hayata geçirilen bu derste sürdürülebilirlik, çevresel ve sosyal etki, yeşil finansman ve enerji verimliliği gibi kritik konular ele alındı. İşletmelere yönelik olarak sunacağımız desteğin kapsamını netleştirmek için Future Bright'la işletmelerin veri analitiği kapasitesini anlamak üzere bir araştırma yapıldı.
Veriler sayesinde işletmelerin güçlü olduğu alanları, bu alanlarda yapılanları, nasıl yapıldığını ve başarıya nasıl ulaştığını analiz eden bu araştırmanın birçok çalışmaya rehberlik etmesini amaçlıyoruz. Akademik kurulumuz, araştırma sonuçlarını dikkate alarak KOBİ'lerin verimliliklerini artırmaları için büyük veri analitiği odağında analitik model ve çevrim içi ürün geliştirdi. Proje, İstanbul Teknik Üniversitesi tarafından Ar-Ge projesi olarak onaylandı. Sürdürülebilir, eşitlikçi, akıllı ve yeşil bir dünya vizyonuyla çıktığımız yolculukta, ortak vizyon ve kararlılıklarıyla bize eşlik eden tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyor. Daha iyi bir gelecek platformunda gelecek nesillere daha güzel bir dünya bırakmak için çalışmaya devam ediyoruz.